Mülkiyeti Talas Belediyesi'ne ait arsa üzerine yaptırılan Osman Neyire Akgöz Aile Sağlık Merkezi düzenlenen törenle hizmete girdi.
Mülkiyeti Talas Belediyesi'ne ait arsa üzerine yaptırılan Osman Neyire Akgöz Aile Sağlığı Merkezi düzenlenen törenle hizmete girdi. Mevlana Mahallesi'nde on altı bin kişiye hizmet edecek Aile Sağlığı Merkezi'nin açılış törenine AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı Mehmet Özhaseki'nin yanı sıra Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, AK Parti Kayseri Milletvekilleri İsmail Tamer, İsmail Emrah Karayel ve Hülya Nergis'le ilçe belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, sağlık teşkilatı, partililer ve davetliler katıldı. Törende ilk konuşmayı yapan hayırsever Osman Akgöz, kendisine böyle bir eser yaptırma şansı tanıdığı için Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'a teşekkür etti. Daha sonra kürsüye gelen İl Sağlık Müdürü Ali Ramazan Benli de aile sağlığı merkezlerinin ilk basamak sağlık hizmeti verdiğine dikkat çekerek Mevlana Mahallesi'ne kazandırılan bu eserden dolayı hayırsever Osman Akgöz ve Talas Belediyesi'ne teşekkür etti. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın da yaptığı konuşmada Osman Akgöz'ün en hızlı hayırsever olduğuna vurgu yaptı. Başkan Yalçın, hayırseverler tarafından yaptırılacak onlarca okul, cami, sağlık merkezi, kütüphane ve Kur'an kursunun da yakın zamanda Talas'a kazandırılacağını sözlerine ekledi. Başkan Yalçın'ın ardından kürsüye gelen Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç da hizmeti ayağa getiren bir anlayış sergilendiğine dikkat çekti. AK Parti Kayseri Milletvekili İsmail Tamer de törende yaptığı konuşmada sağlıkta devrim yaşandığına işaret etti. Törende son konuşmayı yapan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı Mehmet Özhaseki de Kayseri'deki hayırseverlik anlayışına vurgu yaptı. Törende konuşmaların ardından kurdelası kesilerek Osman Neyire Akgöz Aile Sağlığı Merkezi hizmete açıldı. Protokol ve davetliler ardından Aile Sağlığı Merkezi'ni gezerek yetkililerden bilgiler aldı.
Başta Talas Belediyesi ve İl Sağlık Müdürlüğümüze, müteahhitimiz Muammer Bey'e, her zaman desteğiyle yanımda olan eşim Neyire Akgöz hanım, hanımefendiye, Aile Sağlığı Merkezimize atanan doktorlarımıza, hemşirelerimize ve yardımcı personellerimize katkılardan dolayı Allah hayırlı uğurlar etsin.
Bugün burada Yerel yönetimler ve hayırsever işbirliğinin kamuyla buluştuğu güzel bir neşvi nemayı müşahede etmekteyiz. Ben öncelikli olarak hayırseverimize hayırlarından dolayı Allah kabul eylesin diyor. Fazla lafı uzatmadan saygılar sunuyorum.
Değerli büyüklerim, biraz önce konuşan muhterem Osman amca Kayseri'nin en hızlı hayırseveri. Üç ayda yapıldı bu bina. Üç ayda da izin alındı. Altı ayda anahtar teslimini yaptık. Kendilerine bu nedenle de ayrıca teşekkür ediyorum. Müteahhitlerine de teşekkür ediyorum. Efendim, biz iyilik ve merhamet medeniyetinin evlatları olarak işte burada yine bir güzelliğe daha imza atıyoruz. Aile Sağlık Merkezimizin üst bölümü de ikinci katı da yüz on iki acil sağlık e, merkezimizin elemanları tarafından kullanılmaktadır. Bu güzellikte hepimizin katkısı var. Daha da nice güzel hayırseverlerimizin güzel eserlerinde bulunacağız, buluşacağız. Ancak bununla beraber şunu söylemek isterim ki şu anda onlarca hayırseverimizin cami, okul, aynı zamanda sağlık ocağı ve diğer kütüphane gibi sosyal mekanlara imza attığı ve inşaatı devam ettiği malumlarınıza arz ediyorum.
Cenab-ı Allah bu güzel hizmetlerden tabii ki gerektiğinde hepimize lazım olduğunda istifade etmeyi nasip eylesin ama böyle hayırlı hizmetlerle insanlarımızı buluşturmayı da bu duyguları elimizden almasın diyor. Kayserimize yakışan hayırseverler şehri denilen ve kamu hayırsever işbirliğinin en güzel örneklerini burada sergilediğimizi de paylaşmak istiyorum. Dolayısıyla mahallelerimize, semtlerimize de bu çalışmalar yapmak suretiyle hizmeti ayağa getirme anlayışını da yine örneklerini sergiliyoruz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi, huzurumuzu bozmasın. İnşallah bu güzel çalışmaları elimizden almasın diyor. Ben tekrar hayırseverimize dua ediyor, minnet diyor, teşekkür ediyor. Gerek kendilerine gerek hanımefendiye. Daha nice güzel hayırlar işlemeyi de nasip eylesin diye temennide bulunuyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Türkiye sağlıkta devrim yaptı. Biliyorsunuz eskiden pek çok hastaneler vardı, sağlık ocakları vardı ama hasta gittiği zaman ya rehin kalırdı veyahut da sıraya geceden girip hastalıklarını dert, çare bulmak adına geceden sıraya girerlerdi. Hepsi bir tarafa gitti. Sağlıktaki bu dönüşümünün işte güzelliklerinden bir tanesi de aile sağlığı merkezleri. Yani ilk etap, birinci etap dediğimiz bu aile sağlığı merkezleri halkın ayağına giderek evinde gebeyi dahi takip eden bir sistem haline gelmiş oldu ve bugün de karşımızda artık dünya pandemi döneminde sapır sapır dökülürken Türkiye ayakta kaldı.
Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Osman abiyi bir kez daha kutluyor, saygılar sunuyorum. Allah hayrınızı kabul etsin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Bugün burada açılacak olan bu tesisimizin Talas halkına, Kayseri'ye güzel hizmetler vermesini, insanlarımızın duasını alacak işler yapmalarını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Topraklarıyla ödeşen ve topraklarına hizmet eden insanlardan Allah razı olsun. Bunlardan birisi de biraz önce sizlere hitap eden değerli abim. Kazancı bir adamın eğer helalse sonra helal yolda harcar. Her hafta Kayseri'ye biz milletvekili arkadaşlarımızla geliyoruz. Her geldiğimizde işte arkadaşlarımız da şahit. İsmail Bey de, Hülya Hanım da, diğer İsmail Bey de bir hayırseverin mutlaka bir açılışı var. Şehrimizde iftihar ediyoruz. Allah kazanan, hayır işleyen kardeşlerimize, büyüklerimize rahmet etsin, ölenlerimize. Hayatta kalanlara da sağlık, sıhhat versin diye ben bir kere daha dua ediyorum. Osman abimize, değerli eşlerine, ailesine nice nice güzel hayırlar işlemesinde Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum efendim.
Efendim müsaadenizle sizleri bırakmıyoruz. Sayın Bakanımıza plaket takdimde eşlik etmek üzere Talas Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Yalçın Beyefendi'yi davet ediyorum. Ve plaketlerini almak üzere müteahhit Muammer Taşdemir Beyefendi'yi davet ediyorum. Ve plaketlerini almak üzere efendim teşekkür ediyorum.
Ya Allah, Bismillah. Siz herhalde buradaki hizmet edecek arkadaşlarsınız. Evet, evet. Allah razı olsun. Ellerinize sağlık. Cenab-ı Hak ellerinize şifa dağıtsın efendim. Dışarıda dükkan açılırken hayırlı işler diyoruz, burada diyemiyoruz. <laughs> Hayırlı işler desek alt katı olacak. Allah ellerinize şifa dağıtsın. Abi. Buyurun. Diğer abla iyisin değil mi? İyiyim hayır. Diğer arkadaşlar var. Şöyle bir geçelim. Aynen.